Video da var.
Kahramanmaraş ile birlikte Malatya ve Elazığ illerindeki doktorlara hizmet edecek Hekim Birliği Sendikası hizmete girdi. Hekim Birliği Sendikası Kahramanmaraş Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Bıçak ve Yönetim Kurulu üyeleri, Türkiye'nin dört bir yanından gelen hekimler ile birlikte Hekim Birliği Sendikası Kahramanmaraş Şubesi açıldı. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Masim A V M ikinci katında hizmete giren sendika şubesinin açılışına on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Genel Başkan Doktor Yakup Gökhan Doğramacı, Kahramanmaraş Şube Başkanı Ramazan Bıçak, Yönetim Kurulu üyeleri, doktorlar ile sağlık çalışanları katıldı.
Hayırlı olsun efendim. Güzel hizmetlere vesile olsun.
Açılışta konuşan on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, sendikanın hayırlara vesile olmasını diledi.
Hekim Birliği Sendikamızın açılışında doktor arkadaşlarımızla, sağlıkçı arkadaşlarımızla beraber olduk. Kendileri bir araya gelerek kendi birlikler içerisinde bir hizmet yürütmek için çalışmaya, çalışmaya başlayacaklarını, bir arada daha çok hizmet yürütebileceklerini herhalde düşündüler. Dolayısıyla böyle güzel bir birliktelik oluşturmuşlar. Bu birliktelikle beraber hem yakınlık hem daha fazla hizmet imkanı inşallah bulacaklardır. Ben kendilerine gönülden, yürekten başarılar diliyorum. Hizmetler için de çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Genel Başkan Doğramacı ise ülke genelinde sendika açma faaliyetlerinin sürdüğünü söyledi.
Merhaba değerli basın meslek arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Hekim Birliği Sendikası ülkemizin yirmi, yaklaşık yirmi altı bin üyesiyle en büyük, ülkemizin en büyük hekim sendikasıdır. Şu anda Maraş, Kahramanmaraş şubemizle birlikte on yedinci şubemizin açılışını yaptık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hekimler olmak üzere ülkemizdeki sağlık sisteminin inşası için güzel adımlar atacağız. Hep birlikte mutlu, sağlıklı bir ülkemiz olacağını umut ediyoruz. Teşekkürler herkese, emeklerinize sağlık.
Hayırlı olsun efendim.
Hepimize hayırlı.
Güzel hizmetlere vesile olsun.